Kur'an ferman ediyor. لَوْلَا أَنْ رَأَى بُرْهَانَ رَبِّهِ. Bir iffet abidesi, kapısı kapanmış bir kadının evinde. Kadın bütün cazibesiyle karşısına çıktığı an, mehafeti ilahi ve mehabeti ilahi temessül ediyor. Büyük Yusuf'un karşısında adeta bir mehafet ve mehabet abidesi meydana geliyor. Ve zayıf rivayetlerle, acı bir tebessümle dudağını büken baba Yakup, bağrı yanık baba Yakup, Yusuf ne yapıyorsun? وَلَوْلَا أَنْ رَأَى بُرْهَانَ رَبِّي. Rab nasıl bir bürhan gösterirse göstersin, nasıl bir bürhanla Yusuf'un kalbini tespit ederse etsin, tahşidat altına alırsa alsın, onu kaymadan korursa korusun, Yusuf'unu korudu Allah Celle Celaluhu, bizi de korusun beşerin baş aşağı gittiği dönemde. كَذَٰلِكَ لِنَسْرِفَ عَنْهُ السُّوءَ وَالْفَحْشَاءَ. İşte biz kötülüğü ve fuhşiyatı böyle ters yüz ederiz buyuruyor Allah Celle Celaluhu. Tam alevleneceği an, kibrit çakılıp da ateş meydanı alacağı an, su ve fuhşiyatı böyle ters yüz ediveririz buyuruyor. Niye ediyoruz? İnnehu min ibadinel muhlasîn. Muhlis değil o, ötesinde. İhlasa ermişlerdendi. İhlas haline gelmişlerdendi. Teveccühü tamı kazanmışlardandı. Gözü hakkın cemali için sürmeli olmuşlardan idi. İnnehu min ibadinel muhlasîn. O ihlasa ermiş kullarımızdandı. Yani ihlası kazanmak için yolda gidenlerden değildi. İhlasa ermek için dereler tepeler aşanlardan değildi. Ermişti o ihlasa. Acısını tatlısını her şeyini duymuştu onun. Nebiler hakkında bir kanundur bu. Cenab-ı Hak bizi de ihlası etemme erdirsin inşallah. Nefsin gailelerinden halas eylesin.